Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu havalimanında görüntülerinde arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizlere aktarıyorum. Kamera arkası Yalı Çapkını'nın yılbaşı tatile çıktığı günlerde arkadaşlar. Dizimizin oyuncusu Afra Saraçoğlu'ndan esrarengiz görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. Aldığım bazı duyumlara göre Mert Ramazan Demir'le Afra Saraçoğlu barışmış arkadaşlar. Bu haberler doğruysa Yalı Çapkını hayranları için güzel bir haber arkadaşlar diye düşünüyorum. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir hayranlarını kanalıma bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız arkadaşlar. Afra Saraçoğlu'nu sevenler videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakacağım. Birkaç saat içinde güzel görüntülerle tekrar yeniden sizlerin karşınızda olacağım.